Merhabalar arkadaşlar, ben Ellak. Bugün sizlerle beraber İsveç oynayacağız. Ama normal bir İsveç, Protestan bir İsveç olacak. Norse gitmeyeceğiz. Norse başka bir videoya çekebiliriz. Bir tane çekmiştik zaten. Klasik estate'lerimizi veriyoruz arkadaşlar. Bir tane artı biri vermeyin. Admin'i verin, mili verin. Dipi vermeyin. Çünkü biraz savaşta kalacağız. Sıfır Crownland'le savaşta kalmak istemiyoruz. Hemen bir general alın. Bir tane Free Company çekebilirsiniz ya da Grand Independent, artık ne varsa bir şey çekin. Full şey olmanız lazım çünkü. Full force unit olmanız lazım. Onun dışında görevleri hızlıca bitiriyoruz. Görevlerden Liberty Desire olanları seçiyoruz. İki tane de supporter bulmamız gerekiyor ya da 100 Liberty Desire olmamız gerekiyor. Bu görev açılıyor. Bu görevde birilerini çağırabilirsiniz yanınıza. Yani ben çağırmadan gideceğim. Yani o yüzden hani bunu alacağım. Kimsenin ele olmadan gideceğim. Bunu alacağım. Sonunda biraz bize fazla puan verecek bağımsızlık savaşında. Hele ki Danimarka 11 Aralık'a kadar kimseyi almazsa ele olarak yanınıza çok rahat bir şekilde, ve kimseyi almadı. Bir Lübeck var. Hani çok rahat bir şekilde bağımsız olabilirsiniz. Eğer Töton'u Möton'u onu bunu alırsa biraz zorlanırsınız. O yüzden hani birini çağırmak çağırmamak size kalmış tamamıyla. Onu oyunun gidişatına göre karar verirsiniz. Ya da 11'e kadar bekleyip öyle görevi bitirebilirsiniz. Size kalmış. Benim şey rahat geçti. Yani wipe'ladım, wipe'ladım, çıktım, wipe'ladım, wipe'ladım, çıktım. Bir tek Lübeck geldi. Norveç'i wipe'lıyorum. Holstein'ı wipe'lıyorum. Danimarka'yı wipe'lıyorum. Lübeck'i de wipe'lıyorum. Problem ortadan kalkıyor. Gemi şeyini kaybedeceğiz tabii ki. Estate'lerden ben hiçbir şey almadım çünkü. Hiçbir estate'e bağımlı kalmadım. Onlarda da bir şey almadım. Hızlıca buranın duvarı kırılmıştı. Assaultladım merc'lerle. Konsolide yaparak Capital Fort bir level zaten. Assaultladım güzelce. Ki orayı geri alacaklar zaten. Ben o sırada da işte hani onlar orayla uğraşsın. Ben de aşağıdakileri wipe'layayım. Aşağıdaki kaleyi alayım diye düşündüm. Burayı yaktım. Gelirlerse orada hani vuracağım, wipe'layacağım yetişemeyecekleri için. Sadece 3 yere aldım, 4 yere aldım, o aşağı tarafı aldım. Bir de bağımsızlığımı aldım tabii ki. Bir de Norveç'in en üstündeki toprağı aldım. Finnmark mı diyor bir şeydi. En üstündeki toprak orası önemli. Orayı alın arkadaşlar. Görev için lazım. Bir dahaki savaşı beklemeden orayı hani hızlıca alın. Görevleri bitirince bakın işte böyle güzel bir puancık muancık bir şeyler veriyor. Bunu galiba tek başımıza yaptığımız için veriyor. Tam hatırlamıyorum. Bu iki tane çocuk bağımsız kalıverdi. Rus bırakmış. Gittim onları vasal aldım. İkisini de vasallayıp Strong Duchy vereceğim. Hani ikisini core'lamak istemedim early'de. Hani o ben tekimi alayım. Admin tekli alıp ID açmak bir tık daha işime yarayabilir. Çünkü biraz savaşacağız. O yüzden hani bunları vasal aldım. Hani belki kendileri de biraz dev basarlar diye. Çünkü oraların birkaç deve ihtiyacı var. Özellikle Sapmi toprağının ya da o Kola toprağının diyeyim. Biraz deve ihtiyacı var. Kendi basabilir diye öyle bir aldım. Radikal reformunu da tetikledim. Bunu soruyorsunuz hep. Enflasyon ve ticaret advisor lazım. Onu alıyorsunuz. Sonra 10 yıl içinde bu event bakın 52'de 44'te alsam 54'e kadar tetiklenmiş yani. İsyanlar çıkacak burada. Buraya önce core'layın. Sonra otonomisini düşürün. Bakın core'layın. Otonomisini düşürün. Yani isyanların otonomisini düşürün. Görevi sonra bitirin. Buradan stability veren ve otonomi vereni alın.
Hani 16K Separatist'e dövüşüp bütün manpower'ımızı bitirmenize hiç gerek yok. Zaten otonomileri elimize düşürüp core'layınca düşürünce bayağı bir düşüyor. Artı 10, eksi 10 olur o zaman da geri düşer. Bedava stabı alın, hem prosperity'niz biriksin. Prosperity çünkü hiçbir ekonomimiz yok. Hani her gelen 3-5 şey kar olacak bize ki Prosperity'de dev basacağımız zaman çok işimize yarayacak. Buralara dev basmamız lazım. Dev basmak da burada çok kötü. Paranız biraz birikince Galley basın arkadaşlar. Bunlar bizim 2. Danimarka Savaşı'na hiçbir ally çağırmadan girmemizi sağlayacak. Çünkü o karşı tarafa geçemeyeceğiz. Gemileri var. Yani o bizim o işimize yarayacak. Polonya'yı ele aldım. Galiba alacaktım yani alacağım. Siz de almayı unutmayın. Yani birilerini ele alın yani, boş durmayın. Avustur'u ele alın ya da işi geliştirin. Direkt HR'ye girin arkadaşlar bu ilk savaşı bitirdikten sonra. Ki HR'ye saldıracağınız zaman HR'nin birinci reformundan faydalanabilirsiniz toprakları eklediğiniz zaman. Hem de HR içine rahatça girersiniz. Biraz büyüdükten sonra zaten çıkarsınız. Bu hem size Moskova'nın falan da saldırmasını engelleyecektir eğer hani zayıf olursanız. Ki ben zaten saldırdım. Gotland'da saldırdım. Şu anda Moskova geldi. Yanıma Polonya'yı da aldım galiba. Birini daha çağırmıştım çünkü. Dediğim gibi işte böyle minik minik bir şeyler almamız gerekiyor. Shadow Kingdom oldu. Bana ne dedim. Hiç ilgilenmedim. Basın geçin, ne yapıyorsunuz yapın dedim. Burada Polonya'yı çağırdım. Moskova Polonya'yı dövecek. Ben o sonra Moskova'yı döveceğim. Polonya savaştan çıktığı zaman ben Moskova'nın parasını alacağım arkadaşlar. Hani parayı şimdi alsam çoğu Polonya'ya gidecekti. O yüzden Polonya'nın bir çıkmasını bekliyorum savaştan. İlk ayda Quality Eco Trade gideceğiz arkadaşlar ID olarak, ID sıralaması olarak. Normal bir MP ID sıralaması. Şimdi Moskova, yani Gotland'a girdim, Moskova geldi. Ela o Polonya'yı dövecek. Ben de Moskova'yı döveceğim. Polonya savaştan çıkacak. Ben Moskova'nın bütün parasını kendime alacağım. Hani Polonya çıkmasaydı paranın çoğuna gidecekti. Hani böyle durumlarda alliance çağırıp çıkmasını bekleyebilirsiniz. Para size kalsın. Böyle bir iki spesifik durumda hani illa başınıza gelecek. Hani aklınızda bulunsun. Parayı boşu boşuna bölüşmeyin. Baktığınız alliance gidici. Bırakın gitsin. Hani alabileceğiniz kadar war score'u varsa bırakın gitsin. Siz parayı cukkalayın. Hemen de onun üstüne Livonian Order'a girdim. Riga geldi. Töton gelmiyordu. Oradan girdim. Bunların hepsini yiyeceğim. Riga'yı da vasal yapacağım biliyorsunuz. Ha, o vasal olunca onun görevi var. Hani o görevi bitiriyoruz falan fistan. Bunu çok gördünüz. Daha da anlatmayacağım. Güzel görevleri var. Yapın onu, vasal yapıp görevlerini bitirin. İki tane görev var. Zaten birini kendi bitiriyor. Diğerini dev basıp bina basıyorsunuz. Yine kendi bitiyor. Bir daha da söylemiş olalım. İşte onun dışında buraları yiyeceğiz. Baltık kısmını, hani Baltık trade'ini tamamıyla elimize almak istiyoruz. Novgorod'dan da Baltık'a çekmek istiyoruz. Hatta ileride Lübeck kısmını tamamıyla yerseniz hepsini Lübeck'e akıtıp hani Lübeck'ten toplayabilirsiniz. Şimdilik ama Baltık'tan toplayın. Novgorod'dan Baltık'a, Baltık'tan da toplayacağız. Riga'yı da vasal aldım ya. Riga'nın bir görevi var, onu bitirdim. 3-5 dev verdi ona. Şimdi benim asıl yapacağım, yani asıl bizim hani en önemli şeyimiz dalaskogen'de bu event gelirse direkt alın. Aralarda gelir. Bu görevde Polonya'ya PU alabiliyorsunuz. Eğer başa geçirirseniz elemanınızı ilişki kasarak PUC geliyor, girip alabilirsiniz. Almadım, canım istemedi. Bizim dalaskogen toprağında güzel bir Great Project var. Onu 3 level yapacağız. Onu sonra copper'ımızı fullleyeceğiz. Parasını çok arttıracağız. Novgorod'a girdim, vasal aldım. Onun core'larını geri alacağım. Üstüne bir Danimarka'ya girdim. Danimarka'dan da o Capital State'ini alacağım.
Capital State'ini almayacağım. Önce Norveç kısmını alacağım. Görevler önce Norveç kısmını istiyor. Gerçi Norveç'te tam tekte yiyemedim. Bir tane kaldı. Olsun, önemli değil. Biz ilk savaşta Finnmark aldık. O orman toprağını aldık görev için gereken. Bu görevde iki tane görev var. İlk görev, bunu boş verin. Bu kolonist veriyor size. Takılırsınız, atarsınız, belki ben atmadım. İlk görev ağaçlara ve donuk yerlere, soğuk yerlere dev cost veriyor ama şey dev cost hani eksisini artı 5'leyecek kadar yani. 20 eksi ise 15, yani 20 artı 15 dev cost veriyorsa eksi 10, hani 15'e 10, 20'ye 15, arada 5 eksi bırakacak, yani kötü bırakacak şekilde dev cost veriyor. Onları burger'a koyuyorsunuz. İki tane, o yüzden burger'da iki tane yer açacak şekilde oynayın. Hani burger'ınızda iki tane boş yer olsun. Bir birazdan vereceğiz. Bir tane de sonra vereceğiz. İskandinavya kurunca vereceğiz. O da dağlara bir dev cost veriyor. İkinci ayda ekonomik aldım. Quality Economic Trade dediğim gibi. Gideceğiz. İlk şeyimi de kolonimi de ben Grönland'a attım. Buralardan attıracağım öyle. Kendi haline takılacak. Hiç ellemeyeceğim. Koloni. Koloni sevmiyorum ben. Atılacak ülke var, atmayacak ülke var. Orayla uğraşmak istemiyorum. Artık yoruldum arkadaşlar. Yaşlandım yani. EU4 beni yordu. EU4 gazisiyim artık yani. Orayla uğraş, burayla uğraş. Oturup dev basmak istiyorum ya. Şimdi bu dediğimiz görev bu. İlk görev bu. İskandinavya'daki bütün o ağaçlara 6 dev mi bas diyor. Yani toplam 6 dev olsun gibi bir şey diyor. Onu yapınca görevi bitireceğiz. Şimdi bu bizim ilk copper'lara giden görevimiz. Hiç enflasyon olmasın, borcun olmasın diyor. Dalaskogen tarafına dev cost vereceğim diyor. Construction cost genel vereceğim diyor. Yani construction cost'u bunu biriktirip hani şey yapabilirsiniz. Böyle bir event gelecek, hep geliyor. Buradan direkt morali alın. Merc gitmiyorsanız ya da Cav gitmiyorsanız, pardon gemi gitmiyorsanız direkt üstteki %5 morali, %10 infantry cost'u alabilirsiniz arkadaşlar. Forest görevini de bitirdik. Artık ormana ve donuk yerlere, soğuk yerlere güzel bir dev cost veri verecek arkadaşlar. Dediğim gibi tam sıfırlamıyor ya da artı bonus vermiyor. Artı 5 dev cost bırakacak şekilde veriyor. Forest 20 dev cost'sa size 15 eksi dev cost veriyor. Artı 5 ile en azından hani sıfıra yaklaşmış oluyorsunuz. Öyle bir dev cost veriyor. Buradan da Polonya'ya Avusturya çağırıp Litvan'a girdim. Şeyin core'larını aldım. Novgorod'un core'larını aldım. Novgorod'u annexleyeceğim yakında. Bir de artık çok büyüdük. Kingdom olabiliyorum ama HR'de olduğum için olamıyorum. Çünkü elektör değilim. Yani bir arada HR'ye girdiyseniz çıkmayı unutmayın ki krallık olun. Gold cap'inizi halledin. Hatta ondan sonra Empire'e geçeceğiz. Empire için Scandinavia'ya kuracağız ama en azından hani krallık oluverin. Teuton'a girdim. Şeye giremedi hala. Nedir onun adı? Polonya'ya giremedi çünkü ben onu bir truce'a soktum. Oradan 3 toprak alacağım. Yani kıyı tarafını alacağım. Sonra Teuton'u tabii vasal çıkarıp geri yedireceğiz. Şimdi sadece kıyı tarafını aldım. Baltık ticaretinin en önemli yerleri kıyı tarafları orada. Crown Land'imi de arada bir satıyorum. Şey yapıyorum, hani geri seize diyorum. Sell seize, sell seize yapıyorum. Biraz da para gerekecek bize. Çünkü aynı dediğim gibi bu görev. Yani göreve basıyorsunuz, copper görevine. Burayı devluyorsunuz. Böyle 25 dev yapıyorsunuz. Gel dip dev basın sadece. Hani admin hiç basmıyor. Bakın admin 1. Buradan elinizle bir tane arttırın. Bir yapın daha önce. Bir şekilde bir yapın. Göreve basarken 2'ye hazır olun. 2 yapın.
Sonra buna basın. Yani görevi bitirin. O bir tane daha arttıracağı için 2'yi 3 yapıyor. Oraya 6 ya da 9 goods produce vermesi lazım. Hani erkenden gelen goods produce oradaki ticareti de etkileyeceği için hani production binasını upgrade'lemek yerine ben hani 9'da 3 level Great Project yapmayı tercih ediyorum. Zaten Baltık nodu bizde. O yüzden gelen paranın hepsi de bize gelmiş olacak. HA'den de çıktım. Krallık oldum. Kingdom artık oldum. Biraz daha Goalkeep'im minnak bir arttı. Şimdi Danimarka'yı yiyeceğim işte. Bu İskender nodunu toplayacağım. Danzig'den soldan devam edeceğiz. Bu Brandenburg, Wolgast tarafını, Lübeck tarafını falan yememiz gerekiyor. Şimdilik sadece bu kapital tarafını aldım. Çıktım. Litvan'dan da para mı aldım? Bir şey mi aldım? Toprak mı aldım? Hiç hatırlamıyorum vallahi. Galiba para alıp çıktım. Bir şey yaptım orada ama tam hatırlamıyorum niye girdiğimi. Vallahi hatırlamıyorum. Billahi hatırlamıyorum. Her neyse çok önemli değil. Arada bir dev basıyorum. Hani puanınız biriktikçe dev basmayı unutmayın. Çünkü özellikle bu discount'u da aldıktan sonra, indirimi de aldıktan sonra daha rahat dev basılıyor. Oturun olduğunuz yerlere devleri basın. Bir tane flagship basın. Ben full ticaret gemisi gidiyorum. Hani çünkü hani Lübeck'i biraz daha tutmak için bir tane flagship ona göre bastım. Güzel bir şekilde Lübeck ticaretine de çöküyorum. Hatta Lübeck'te şu an %70-75 ticaret gücünüz varsa trade kapitalinizi oraya çekin. Baltık'tan da oraya sektirin. O zaman daha da iyi olur. Bir de Livonia tarafını TC'ye veriyoruz ya. Oraya 1000 dukalık trade value %10'u verin. O binayı basın. %10 value'yu basın. O çok önemli. Bütün her yeri etkiliyor çünkü. Normal topraklarınızda da %10 trade value verecek. Hem production'ınızı hem ticaretinizi arttırıverecek. Dinimi Protestan'a döndüm biliyorsunuz. Yani biz Protestanız. Reformlara dönebilirsiniz ama Protestan daha tatlı, rengi daha güzel. Onu seçtim. Bir de reform beklemek istemedim. Enstitümü aldım, teknolojilerimi atladım. Güzel bir para geldi. Parayı aldım çünkü ihtiyacım... Aa, parayı almamışım. Aa, çok da güzel paraydı aslında ama ID'ye gidiyormuşum. O yüzden almamışım. ID'ye gittiğim için trade ID'ye başlamışım. Onu bitirmek için para yerine 50 dipi aldım. Bu arada bu oyun bugünü düşürmedik. Bazen düşürüyorum, bazen düşürmüyorum dediğim gibi. Sakin, sessiz bir oyun olsun istedim. O yüzden şimdi bizim bir iç savaşımız var. İç savaş değil de bize özel bir disaster var. Birazdan onu yiyeceğiz. Protestan olunca başlıyor. Ve bir de Danimarka'ya bir sefercik daha düzenleyiverdim. O üst tarafı yiyeceğim. Üstteki state'i yiyeceğim. Danimarka artık yavaş yavaş buradan atmak lazım. Ayrıca İzlanda tarafındaki yerleri, İskoçya'nın üstündeki adaları falan da almamız gerekecek. Allah'tan kimse almadı biz oynarken. Danimarka'da kaldı ama oraları almanız lazım. Baktınız birileri alacak, çökecek. Önce oralara çökün. Bu önemli. Din görevini bitirdikten sonra Katolik alabiliyorsunuz. Reform, Protestan, hani onları seçtiriyor size. Protestan'ı seçtim. Lig savaşı çıkarsa Protestan tarafına girip ilişki kazanıp imparator olabilirsiniz. Savaşı kazanıp onunla ilgili görevler. Ben hiç oralara girip bir savaş da çıkmadı zaten galiba.
Vallahi hatırlamıyorum Din Savaşı çıktı mı çıkmadı mı. Bir de dalaskogen'e bir fort basabilirsiniz. Çünkü Allah'ın Napoli'si Napoli'den çıkıp dalaskogen'e kadar yürüyebiliyor bazen. Nasıl yapıyor onu da anlamadım. Arkadan dolandı herhalde sağ üst tarafı. Hani bir iki fort en azından girişlere çıkışlara basabilirsiniz ki içeri girmesinler. İç savaşımızdaydık bu arada. İç savaş çok basit, stabı arttır. İsyancıları kes. O kadar. Hani hiçbir şey yok. Çok basit bir olay. Manifaktörleriniz geldi. Basabildiğiniz her yere manifaktörü basın arkadaşlar. Bakın her yere basın. Tapınaklarını silin. Manifaktörü basın. Çok önemli. Çok çok basit. Tapınağı sil. Manifaktörü bas. Yerin var mı? Direkt manifaktörü bas. Yerin yok mu? Tapınağı sil. Manifaktörü bas. Çok basit. Bunu yapın. Farkı göreceksiniz zaten. En son görevimiz de burada copper'ları 9 kuruş yapan, 9 TL yapan görev. Lübeck'te biraz büyüyeceksiniz. Hani trade gücünüz falan olsun istiyor. Çok basit bir görev en azından aslında yani. Lübeck tarafında büyüyün istiyor galiba. Çok zor bir görev değil. İlk ikisini yapsanız üçüncüde yaparsınız. Copper'ın fiyatını 9'da çıkarıyor. Bu da hem ticaretinizi hem de production'ınızı bayağı arttıracak bir olay. Töton'u vasal saldım. Gitti Polonya bitirdi Töton'un işini. Ben de vasal salıp geri core'larımı aldı. Şimdi onu annexleyeceğim daha sonra. Hatta annexlemeye başlamış bile olabilirim. Tam hatırlamıyorum. Orada Wolgast'ı falan yedik. Şimdi Lübeck'i yiyeceğim. Danimarka'yı yiyeceğim. Niye burayı yiyorum? Çünkü İskandinav'ı erken kurmak için Wolgast tarafını, Lübeck tarafını, Danimarka'yı komple en azından Holstein kısmına kadar yemeniz gerekiyor. Bakın görevler bunları pıtı pıtı basıyoruz. Danimarka'yı yok etmeniz lazım. Ya da Danimarka'nın İskandinavya region'ında hiçbir toprağı olmaması lazım. Danimarka kısmı onu istiyor. Diğer tarafta Wolgast diye, Teuton'u ye, işte Brandenburg taraflarını ye, o kıyıyı ye, Lübeck tarafını ye. Hani onları istiyor. Onları da yedikten sonra çok rahat bir şekilde İskandinavya direkt tuşa basarak kurabiliyorsunuz. Çünkü görev o admin tek gerekliliğini kaldırıyor. Lübeck'i vasal aldım. Ticaretini de çekeceğim. Şimdi artık görevi bitirdiğim için bitirdiğim kısmı göstereceğim. Şimdi direkt tuşa bastım, bitti. Bu tuşa basıp da İskandinav kurabiliyorsunuz. İskandinav'ın ideaları çok güzel. Neden diye soracak olursanız bir Campfire 0.50 veriyor ama Global Possible Buildings artı 1 veriyor. Yani her yere bir tane slot açılıyor. Hani 20 dev mi? 20 devden 30'a çekmenize gerek yok. Hani ya da bir tane slot veriyor yani, tertemiz, çok güzel bir şey. Onun dışında Campfire veriyor. Kalanları İskandinav ideasıyla aynı gibi aşağı yukarı askeri olarak. Şimdi tam bütün ideasını hatırlamıyorum da. Güzel idealar yani, özellikle single ya da multi için de artı bir slot çok güzel. Manufacture'ye çalışmıyor ama yine artı bir artı birdir. Bundan sonra yeni görevler açılıyor. Norveç'in dağlarını devlerseniz oralarda iron ya da copper çıkabiliyor. Ki eğer bu dalaskogen görevini biri bekletirseniz, hani copper 9 yapma görevini bekletirseniz, İskandinav kurduktan sonra 9 yaparsanız biraz daha copper bulacağı için copper'lar 9, 2-3 tane copper'ınız olabilir hani 9'luk. Hani onu öyle kombinleyebilirsiniz. Çünkü belli bir süreye kadar 9 yapıyor. Aynı Pers'in Silk'i güçlendirmesi gibi belli bir süresi var. Onun dışında yeni infantillerimiz açılıyor. Onlara shock damage, moral damage'si ya da shock damage verebiliyorsunuz. Bunların birine verebiliyorsunuz. Onların buff'ları var aşağıda daha da buff'ları var. Oralara girmeyeceğim. Bu da Paradox Tools, pdx.tools arkadaşlar.
Videoda göstermişim, göstermeye devam edeyim dedim. Burada neler yaptınız, ne yaptınız, kaç binanız var, kaç dev bastınız, income nereye gidiyor, ne harcamışsınız, ne yapmışsınız bakabilirsiniz. Çok güzel, çok tatlı, çok da minimal bir site. Ben size like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İsveç çok güçlü.